Emstar önde. Calyx arkasında. Calyx yavaş yavaş kontağı alıyor. Evan'daki oyuncuyu gördü. Emstar koşmaya başladı. Site'a doğru ilerliyoruz. Şeydeki oyuncuyu yakaladık. Calyx'ten bir kill. Emstar site'ı yakaladı. Kamerada bir oyuncu var. Smoke'un arkasına kaldı. Site kontrolü şu anda bizde. Emstar da sevilenleri yakalamaya çalışıyordu. Bir kill almıştı sadece. Ayıktılar gibi üçlediler bir anda. Nate'de açtık. Calyx yakını gördü ama iki oyuncu kaybettik burada. Şimdi trade'e çıkıyor Emstar. Yalnız o trade'i alamadık. Emstar Flint'i buldu. Devam etmek istiyor Smoke'tan arkasında. Yalnız yakalandık. imorr tek kaldı burada. Maalesef bu A oyununda başarı yok. Biraz oyunumuzu anladılar gibi bir anda burayı kalabalık tuttular. Jresy de kill'i bulduk. Bakalım drop'tan peeklemeye çalışıyorlar. Imorr. Ah lan, bir mislesem var ya. Şimdi burayı yıkmıştık. Helal. Ne? Mid'den bir kill daha göremedik. Bir kontak bir şeyde çıktık. Çok sessiz. Şimdi Emstar spotladı. Emstar güzel. Yakalamaya başardı. Arkadan gelen bir oyuncu var. Mor zor bir açı zaten. Orada hemen kaçtı. Calyx arkalamıştı. Burada yakalamaya başardık. Flint'i güzel. 3-1. Bakalım imorr move yapmak istiyor. B tarafına direkt agresif başladık. CT Smoke artı şey bir flick denemesi ama maalesef başarı yok. Nate'le beraber yalnız yine de yakalayabildik o kill'i. Şu anlık iyice o duvarın arkasında ama birazdan muhtemelen yakalanacaktır. Bıçak bıçak atayım deme. İyice yaklaştı. Bakalım midden kontak yapıyoruz. Emstar. Kamerayı gördü ama burada line up olduk. Jresy bir kill çıkarttı ama 1 vs 3. Nice try, nice try. Smoke'un içerisinden çıkacağız mı? Emstar'da Tec 9 var. Drop içerisinde bir nade'le açıp denediler ama entry bulmuşuz. Calyx midden pushlayan oyuncuyu yakaladı. B A'ya doğru kontak yapacağız şimdi bakalım. Jresy önde ilerliyor. Yakalandık ama trade Lugsen'den geldi. Güzel. Dördüncü roundda aldık. 4-2.
Şimdi flash pick geldi. Orada güzel bir nade. Flint'in canını yarıladık. Jres'i yakalamayı başardı. Alt tarafından yalnız bir push hareketi var. Calyx bu push'u spotladı. Sudan yalnız bir push geliyor. Dikkatli olmamız lazım. Mid'den hızlandırıyoruz. Mid kontrolünü aldık ama Calyx yakalanınca tabii geri dönmemiz gerekiyordu. Burada imorr sudaki Lance'ı yakaladı. Ajluha var. Bir tur ota geç diyorlar. Tamam, otaya geçeceğim, merak etmeyin. Sen yakalandı ama Jires'ten trade. Imorr'u yakalayabilir şu anda. Imorr'un canı az, bakalım. Imorr onun olduğu tarafa döndü. Zor bir vuruş. NT. Emstar biraz açıkta kaldı. Bakalım, buradaki pozisyon önemli. Emstar yakalandı. 1 vs 2. Jresy tek kaldı. C4'e geçerken bir kill almaya çalışıyor. Şu anda 1 vs 1. Smoke geldi yalnız. Süre akıyor. Bakalım o smoke'tan çıkması lazım. 10 saniye defuse oturdu yalnız. Kiti yokmuş. Solunda, biraz daha solunda. Yapma. Elimizden geldiğince almamız lazım. Swift Steel yalnız agresif bir oyun. Ah ah ah. Burada miss geldi oradan. Nate'de açtık o smoke'u ama kimseyi göremedik. Uuu. Zıplarken duvardan bir headshot. Emstar Swift Steel'i buldu. Ajluha'nın da canı az. Bayağı canını azalttık. 8 HP'si kaldı. Bir de nade geldi Emstar'dan. Nice, nice, nice. Otoda görüyorsunuz arkadaşlar. Bütün pozisyonları yakalayabiliyoruz diyecektim. Jresy A kontak yaparken yakalandı ama böyle sallanıyor mallanıyor ama yapacak bir şey yok. Calyx yakalandı. B'den şimdi smoke'tan çıkıyoruz. Kamara. Orada herhalde fight yok gibi. Freelance atlamıştı suya. Burada arkaladı bize. Flint site savunmasında geçiş vermedi abi. 3 kill. Utilitleri atarak oynamaya çalışıyoruz. Flashlar geliyor sürekli ama Emstar entry'yi buldu. Zıplayarak yakalamış. Mor kameraya peekledi. Orada bayağı canını azalttık ama yakalayamadık. Birisi bir kill bulmuş. A tarafında Calyx pushlamaya çalışan Flint'i yakaladı. A'ya doğru oynayacak mıyız? Bakın kamera smoke geldi yalnız. Yalnız Freelance molly attık ama 2 kill çıkarttı o molly'den. Tabii 2 vs 1 artık. Calyx güzel. Trade aldık. AP'yi de düşürdük. AP alırsak çok güzel olur. Al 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 al. Nice. Bunu yapmam lazımdı. Yalnız A'ya geliyorlar.
İyi ile kötü arasında duran, Seninle iyi arasında büyük
Olmadı beyler. Olmadı. Bakalım şimdi retake atmaya çalışacağız. Yalnız emstar da yakalandı. Teker teker düştü. Kill çıkartamadık. jresy bakalım drop içerisinde. Smoke'un içerisinde yalnız yatan bir oyuncu var. Dikkatli olmamız lazım. Burada reload atarken bir timing yedik. Lugsen şu anda site'da tek. Bakalım rotasyonda emstar gelmeye çalışıyor. Pillar arkasında maalesef yakalandı lugsen. Emstar drop çıkışına bakıyor ama o da spotlandı şimdi. Buradan daha fazla oynamayacağız. Save'e doğru gidiyoruz. 9-7. B'den yalnız kontak oyun geliyor. Bakalım. Çıkıyorlar B'den. Mor smoke'tan çıkmaya çalıştı. Yalnız orada yakalandı. Lugsen bir kill buldu. emstar yalnız. Burada kill çıkartamadık. Emstar smoke içerisinde drop'ta bakalım. O da smoke'tan çıkmaya çalışıyor yalnız. O da yakalandı. Sona kalan calyx. Post bonus ne durumda? Burada utility'sini verdi. Yalnız timing yiyoruz şu anda. Calyx gördü en azından imorr. Bir lance yakaladı. Smoke'tan çıkmaya çalışan da calyx yakalıyor. A-main'den gelen var mı diye baktım ama şu anlık yok. C4 bizde. Bir de doğru hızlı bir şekilde gelmeye çalışıyoruz ama yalnız Angelo burada biraz CT sızmıştı ama sıkıntı yok. Yakalamayı başardık. Flash'la beraber smoke'tan çıkmaya çalışıyor ama yakaladık. Pillar'da son oyuncu imorr yakaladı diyecektim ama jresy yakalamış son kill'i de. 8-10. Haydi buradan artık Mor bir lansı yakaladı. Oyunu gitti. Oyunu gitti. Haydi düzel. Umarım düzelir. Oyundan düştü imorr. Ben kontak geliyor bakalım jresy ile lugsen. Buraya yavaş yavaş geliyorlar. Geçişte gördük. Yalnız lugsen yakalandı. Calyx de düştü. Sadece bir kill çıkartabilmiş. Jresy smoke'tan çıktı. Aslında güzel bir timing yakalamıştı ama kill çıkartamadık. Maalesef bu roundda veriyoruz 11-8. Oyun dönmemi taşıyamadı. Hemen bir çözüm bulup elektriğe el attılar. Ben bu oyunu bozarım demiş. İmorr elektriğe gitmiş harbiden. Calyx tek başına diyebiliriz. Çünkü sadece USP var ve yakalandı. Calyx site'da tek başına kill'i buldu. Bakalım devamı gelecek mi? Maalesef devamı gelemedi.
Bir canı var adamın, bir rahat bırakın ya. B tarafına geliyorlar yine. Kadir abi orada gördüler. B'ye oynuyorlar sürekli. Bakalım jresy Temple'dan çıktı ama burada sadece direkt yakalandık. Smoke'tan bir çıkma denemesi maalesef. Başarı yok. Emstar Smoke'tan çıktı. Kill bulamadık. Maalesef ilk maçı veriyoruz ama yani full unlucky. Full unlucky. Her konuda unlucky olduk yine.